Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikaye ile daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. İyi günler, adım Gonca. Bu hikayeyi size yazıp yazmama konusunda çok kararsız kaldım. Çünkü gelecek yorumlardan çok korkuyordum. Büyük hatalarım oldu. Bununla da daha yeni yeni yüzleşebiliyorum. Bunca zaman bu olaylar hiç yaşanmamış gibi davrandım. Kendimi kandırdım. Sonra sizin kanalınıza denk geldim. Benim yaşadığım olaya benzer bir hikayeydi ve çok etkilendim. Yalnız olmadığımı bilmek bana iyi hissettirdi. Belki ben de anlatırsam aynı durumu yaşayan ya da benzer durumu yaşayan kişiler rahatlar diye düşündüm. Fazla uzatmadan hikayemi anlatmaya başlıyorum. Üniversitedeyken Tansu diye bir kızla tanışmıştım. Aynı bölümde değildik ama seçmeli dersimiz ortaktı. Sınav tarihlerini, ders notlarını konuşurken biz bununla samimi olduk. Aslında dışarıdan bakıldığında gayet normal gözüküyordu. Ama öyle değilmiş. Görüp görebileceğim en kötü insanla tanışmışım. Sonra biz sadece dersten derse değil, normal vakitlerde de görüşmeye başladık. Boş derslerimizde ya da boş günlerimizde birlikte kampüste vakit geçirirdik. Çok eğlenceli bir insan olduğunu söyleyemem ama başka arkadaşım olmadığı için onunla takılıyordum. Hatta eğlenceli olmasını bırakın, çok da soğuk bir insandı. Neyse, zaman geçtikçe ben bu kızı daha iyi tanımaya başladım. Bir gariplik seziyordum onda. Ertesi gün sınavının olduğunu söylüyordu ama hiç ders çalışmıyordu. Ben de neden ders çalışmadığını sordum. Yarınki sınav iptal olacak dedi. Nasıl yani? Bunu nereden biliyorsun ki? Kim söyledi dedim. Kimse söylemedi ama biliyorum dedi. Gerçekten ertesi gün olacak sınavları iptal olmuştu. Gelecekte yaşanacak çoğu şeyi bildiğini söylüyordu. Bense kimsenin geleceği bilemeyeceğine inanıyordum. Ama onda zamanla gözlemlediğim şeyler de bunu gösteriyordu. Ertesi gün ne olacaksa onu bana söylüyordu. Gerçekten de oluyordu. Ben de o zamanlar çok meraklı bir insandım. Lütfen dedim, nasıl öğreniyorsan bana da söyle, bana da öğret. Bizim bir grubumuz var, onlarla birlikte ayinler yapıyoruz. Ayinlerde de bize bilgi geliyor dedi. Nasıl yani dedim. Nasıl bir ayin ki bu? Çok şanslısın, yakın zamanda bir ayin olacak. İstersen sen de gel. Katılmak zorunda değilsin. Hatta katılmak istesen bile seni almazlar. Sadece izleyici olarak katılabilirsin dedi.
Ben zaten katılmam da merak ettim öyle deyince. Neden beni almazlar dedim. Çünkü ayinlerde on üç kişi olması gerekiyor. Sen orada olunca on dördüncü kişi olacaksın ve bu ayinde yerin olmayacak dedi. Ben de bu verdiği bilgiye güvenerek tamam dedim. Sadece izleyici olarak katılacağım. Söylediği günün gelmesini dört gözle bekledim. Acaba ne yaşayacağım diye sürekli düşünüyordum. Sonunda o gün gelip çattı. Bir arkadaşının evine gidecektik. Ayin evin içinde olacaktı. Bir, bir buçuk saatlik yolun ardından dediği arkadaşının evine gelmiştik. Ev çok ıssız bir yere yapılmıştı. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdi. Korkmaya başladım evi görünce. Allah'ım dedim, burada başıma bir şey gelse sesimi kimseye duyuramam. Sonra en azından arkadaşım yanımda diyerek rahatlattım kendimi ve eve girdik. Eve girdiğimde aslında buranın bir ev olmadığını gördüm. Çünkü normal ev eşyaları yoktu. Televizyon, masa, sandalye, bunların hiçbirisi yoktu. Yerde büyükçe eski model bir halı vardı. O kadar az eşya vardı ki sesimiz yankılanıyordu. Anlaşılan burayı sadece ayin yapmak için kullanıyorlardı. Duvarlarda satanizmi andıran semboller vardı ve evin her yeri mumlarla doluydu. Önce bütün mumları yaktılar. Ardından hepsi üzerini değiştirmeye başladı. Üzerlerine simsiyah, pelerine benzer bir şey giydiler. Korku filmlerinde izleriz ya, tıpkı öyle bir sahne oldu. Bu kadar olacağını ben de tahmin etmiyordum. Korkarak bir köşeye oturdum ve onları izlemeye başladım. Yalnız o ana kadar içeride sadece on iki kişi vardı. Ben hariç tabii. Hatırlarsanız arkadaşım ayin için on üç kişinin gerekli olduğunu söylemişti. Ne bir kişi eksik ne de bir kişi fazla. Ama beklenilen on üçüncü kişi bir türlü gelmiyordu. O gelmeyince de bunlar ayine başlayamıyordu. Ayinler için belirli bir zaman aralığı varmış ve o zaman daralıyordu. Hepsi de birbirinden gergindi. Sanki ayini yapamasalar öleceklermiş gibi. Ben de arkadaşıma sordum. Ayini yapamasanız ne olur ki? Neden bu kadar gerildiniz dedim. Bütün ayinleri eksiksiz olarak yapmalıyız. Eğer yapamazsak babamızı kızdırırız dedi. Neyi kastettiğini hiç anlamamıştım ama sormadım da. Çünkü çok gerginlerdi, soru cevap yapacak durumda değillerdi. Sonunda aralarında fısır fısır bir şey konuştular. Sonra Tansu beni dışarı çağırdı. Birlikte dışarı çıktık. Evin önünden on yirmi adım kadar uzaklaştık. Neden buraya geldik? Size rahatsızlık mı verdim diye sordum. Yok yok ondan değil. Gördüğün gibi beklediğimiz on üçüncü kişi bir türlü gelmiyor. Biz de on üçüncü kişi olmadan başlayamıyoruz dedi. E, benimle ne ilgisi var bunun dedim. İlgisi şu, on üçüncü kişi sen olacaksın dedi. Ben mi olacağım? Ben, ben hayatta bunu yapamam. Size zaten söyledim. Hatta sen istesem de katılamayacağımı söylemiştin. Ben buraya sadece izleyici olarak geldim.
Böyle bir şeye asla katılmam dedim. Israr etmeye başladı. Bak seni anlıyorum, korktuğunu biliyorum. Ama hiç korkmana gerek yok. Bak biz bu ayini onlarca kez, yüzlerce kez yaptık belki. Ama bak hiçbirimize bir şey olmadı. İlla ki bir ayine katıldın diye ötekine gelmek zorunda da değilsin. Bu istersen buraya son gelişin olabilir. Hiçbir şey zorla yaptırmıyoruz zaten. Ama bugün mecbur kaldık işte. Sen olmadan ayini yapamayacağız. Yapamazsak da çok kötü şeyler olacak dedi. Arkadaşımla içeri girdik tekrar. Ne cevap vereceğimi bilmiyordum. Kapana kısılmış gibi hissediyordum kendimi. Herkes bana bakıyordu. Evet mi diyecektim, hayır mı diyecektim. Aslında içimden defalarca kez hayır diyordum. Ama o kadar çok ısrar ettiler ki evet demek zorunda kaldım. Onlara yine güvendim. Hiç kötü bir şey yaşamayacağımı söylediler. Sonra benim de o siyah pelerinden giymem gerektiğini söylediler. Bu şart mı dedim. Şart dediler. Pelerinin kol kısmında bir numara yazıyordu. on üç numara. Bu ayindeki on üç numara bendim. Bütün perdeleri kapattılar. Tütsü üstüne tütsü yaktılar. Dumandan neredeyse göz gözü görmüyordu. Her tarafta mumlar yanıyordu. Sonra birisi kalkıp içeriden bir hayvan getirdi. Bir kuştu bu. Ama büyük bir kuştu. Akbabaya benziyordu. Ayaklarını büyük bir halatla bağlamışlardı. Kafasına da kumaş benzeri bir şey geçirmişlerdi. Ayine başlamadan önce hiç soru sormamam gerektiğini söylediler. on üç numara soru sormazmış. Sadece merakla bakıyordum. Bu kuşu neden getirdiniz, ne yapacaksınız diye soramıyordum. Sonra çok geçmeden ne yapacaklarını anlamış oldum. Bu kısımlardan etkilenenler olursa şimdiden özür dilerim. Önce hayvanın tüylerini tek tek yoldular. O bağırma sesleri hala kulağımdadır. Sonra da bir çırpıda kafasını gövdesinden ayırdılar. Hayvan kafası kesilmesine rağmen hala çırpınıyordu. Sonra onu bir bardağa doldurdular ve hepsi küçük de olsa bir yudum aldı. En son bana gelmişti, bana da uzattılar. on üç numara kalan kanı içmek zorundaymış. Midem bulanıyordu. Başım öyle bir dönüyordu ki bir an önce bu iğrenç yerden çıkmak istiyordum. Artık bitirmek istediğim için gözlerimi kapattım. Başka bir şey içtiğimi hayal ederek o kanı kafama diktim. Bunu yaptığıma hala inanamıyorum. Sonra bende bir titreme başladı ama kendimi kontrol edemeyecek seviyede. Zangır zangır titriyordum, üşüme gibi bir şey değil. Bütün vücuduma yüksek voltajda bir elektrik veriliyordu sanki. Can verir gibiydim. En son yere düştüğümü hatırlıyorum. Gözümü açtığımda bambaşka bir yerdeydim. Yanımdakilerden kimse kalmamıştı. Üzerimde hala siyah pelerinim vardı ve ağaçlarla dolu bir yerdeydim. Bir anda koluma kırk yaşlarında bir kadın girdi ve beni tutup götürmeye başladı. Ona karşı koyamıyordum. Beni nereye götürüyorsun diyemiyordum. O kadın gittiğimiz yerde elime bir kağıt tutuşturdu. Ona şaşkınca bakarken gözlerim tekrar açıldı. Bu kez evdeydim. Ne oldu bana? Ben rüya mı gördüm dedim. Elime baktığımda bir kağıt vardı avucumun içinde. Bu az önce kadının verdiği kağıttı.
Ne getirdin bize dediler. Kağıdı uzattım onlara. Büyük bir merakla açıp okumaya başladılar. Ben okuyamazdım. Çünkü hiç bilmediğim bir alfabe yazıyordu orada. Gelecekten haberler o kağıdın içinde yazılıydı. Meğer bu on üç numara bu ayinin kilit kişisiymiş. on üç numara olmadan hiçbir şey olmuyormuş. Çünkü başka bir aleme gidip o bilgiyi getiren bendim. Bunu bana baştan hiç söylemediler. Çünkü zaten korkuyordum. Eğer söyleselerdi asla kabul etmezdim. Kağıdı okuduktan sonra mum alevinde yakıp imha ettiler. Küllerine de parmaklarını batırıp yediler. Bunu neden yaptıklarını da bilmiyorum. Benim o sırada tek derdim oradan kurtulmaktı. Ayini tamamladıklarında pelerini üzerimden attım ve herkesten önce evden çıktım. Sinirli sinirli yürümeye başladım. Sanki yürüyerek gidebilecekmişim gibi. Tansu arkamdan koştu. Nereye gidiyorsun? Seni biz bırakacağız. Buradan tek başına gidemezsin dedi. Tansu, neydi bu yaşadıklarımız? Bana ne yaşattınız siz dedim. Bu kadar büyütme ya. Ne yaptık sanki? Bak sapasağlamsın. Seni tehlikeye atacak bir şeyi niye yapalım dedi. Bana söylemediniz. Resmen beni tuzağa düşürdünüz. Belki de bunu siz planladınız dedim. Planlama falan yok. Sen de kendi gözünle gördün. on üçüncü kişiyi kaç kere aradık ama ulaşamadık. Katılacak da burada sadece sen vardın. Eğer bir başkası daha olsaydı emin ol seni katmazdım bu işin içine. Ondan rica ederdim dedi. Sonra geldiğimiz gibi arabaya bindik. Onlar beni bıraktıktan sonra çok düşündüm. Bir daha Tansu'yla görüşmeyecektim. Ama aklımda da bir sürü soru vardı. Bunları da Tansu'dan başkası cevaplayamazdı. Ertesi gün Tansu sürekli beni arıyordu. Açmadığım için de ard arda mesajlar atıyordu. Sonunda dayanamayıp açtım. Soğuk bir ses tonuyla efendim dedim. Neredeysen görüşelim. Seninle konuşmam lazım. Sana her şeyi anlatacağım dedi. Kampüste bir kafede buluştuk. En sakin yeri tercih etmiştik. Çünkü konuşacaklarımız çok gizliydi. Gonca bunların hiçbirisini planlayarak yapmadım diye başladı söze. Seni üzdüysem, kırdıysam özür dilerim. İnan öyle denk geldi. Böyle olacağını ben de bilmiyordum. Ben on yıldır bu tarikatın içindeyim dedi. Hangi tarikatmış bu? Hayvan keserek ayin yapıyorsunuz. Babamız dediğin şeytandı değil mi? Siz satanistsiniz. Bunu bile söylememiştin bana dedim. Ne önemi var ki? Neye inandığım arkadaşlığımızı mı etkileyecekti? Sen Müslümansın diye ben bunu sorun etmiyorum dedi. Etmiyorsun çünkü ben sana zorla bir şeyler yaptırmaya çalışmıyorum. Eğer senin yaptığını sana yapsaydım sen de bunu sorun ederdin dedim. Neyse çok uzun bir konuşma geçti aramızda. Hepsini anlatamayacağım. Karamas adında bir tarikatmış bu. Aslında isimlerini vermeyecektim ama vazgeçtim. Lütfen bu tarikatın ismini de paylaşın. Çünkü bunlar Türkiye'de de yüzlerce, binlerce varlar. Oldukça tehlikeli ve sapkın bir gruplar. Şeytana tapıyorlar. Şeytan onları sevsin diye yapamayacakları şey yok. Kurban edemeyecekleri kişi yok.
Bir insan bile kurban edebilirler. Özellikle yurt dışında binlerce üyesi var. Araştırmalarıma göre oralarda daha korkunç şeyler oluyormuş. Belki biraz daha devam etsem benim de başıma kötü şeyler gelirdi. Bu tarikatın adını bir yerde duyarsanız arkanıza bile bakmadan kaçın derim. Neyse, Tansu'yla bunları konuştuktan sonra ben yanından ayrıldım. Sonra da her yerden engelledim onu. Onu engellediğimde çok rahatlamıştım. Zannediyorum ki artık iletişime geçmeyeceğiz ve her şey bitti. Ama her şey yeni başlıyormuş. Ben bu yaşadıklarımı kimseyle paylaşamamıştım o zaman. Hiç o günler yaşanmamış gibi davrandım. Tansu diye birini sanki hiç tanımamışım gibi davrandım. Kendimi kandırmayı denedim. Çünkü düşündükçe hem kendime kızıyordum hem de çok korkuyordum. Başta söylemeyi unutmuş olabilirim. Ben yurtta kalıyordum. Tansu ile konuşmamızın üzerinden bir ay geçmişti. Bir ay sonra ben yurtta yalnız kaldığım zamanlarda sesler duymaya başladım. Sürekli uykum geliyordu. Devamlı uyumak istiyordum. O kadar uykucu bir insan değildim normalde. Bir süre sonra okula bile gidemez oldum. Devamsızlık yapmaya başladım. Çünkü derslerim sabah çok erken saatteydi ve o saatte asla kalkamıyordum. Eskiden çok rüya da görmezdim. Ama öyle rüyalar görmeye başlamıştım ki o zamanlar. Kendime hayret ediyordum. Rüyam akşam yattığımda başlıyordu, ertesi gün uyanana kadar devam ediyordu. Aralıksız görüyordum, kesintisiz. Sabah uyandığımda da gerçekten yaşanmış gibi hissediyordum. Çok gerçekçi rüyalardı. Artık hayatımın çoğunu rüya aleminde geçirmeye başlamıştım. Bazen rüyalarım önceki günün devamı oluyordu. Kaldığım yerden devam ediyordum. Gerçeklik algımı tamamen yitirmiştim. Derdimi kimseyle de paylaşamadığım için içime kapanmıştım. Oda arkadaşlarım durumu fark ediyordu. Ama pek fazla üzerinde durmuyorlardı. Odada toplam dört kişi kalıyorduk. O üçü birbiriyle çok samimiydi. Benimle o kadar samimi değillerdi. Hep kendi aralarında takılırlardı. Bir gün bu arkadaşlarımdan birisi sevgilisinden ayrılmış. Sevgilisi Konya'da yaşıyordu. Üçü birlikte Konya'ya gitmeye karar verdiler. Hem gezeriz hem de sizi barıştırırız dediler. Akşam sekiz civarında çıktılar yurttan. Ben yalnız kaldım. Ne zaman döneceklerini de bilmiyordum. Yine bir uyku bastırmıştı ama uyumamak için direndim. Lavaboya gittim. Yüzümü yıkayıp geri döndüm. Odaya girdiğimde üç arkadaşımın da yatağında yattığını gördüm. Hem uzanıyorlar hem de gülerek sohbet ediyorlardı. Siz gitmemiş miydiniz dedim. Hayır gitmedik dediler. Sonra uykuya daha fazla dayanamadığım için uyudum. Gece üç gibi uyandım ama. Kalkıp ışığı açtım ve odada kimsenin olmadığını gördüm. Allah Allah, bunlar nereye gitti ki dedim. Sonra mesaj attım. Odada yoksunuz, nereye gittiniz diye. Gelen cevap beni çok korkutmuştu. Söyledik ya Konya'ya gidiyoruz diye. Şu anda Konya'dayız diyordu mesaj.
Gece olduğu için daha çok korkuyordum. Koridorlardan hiç ses gelmiyordu. Herkes odasında uyuyordu. Çalışanlar da aşağıda kütüphanedelerdi. Ben de yalnız kalamadığım için yalandan elime bir kitap alıp kütüphaneye gittim. Amacım okumak değildi. Yanımda başkalarının olmasıydı. Yalnız kalırsam delirecektim yoksa. Bir taraftan da içimden dua ediyordum. Allah'ım beni kurtar bundan. Bana bir çıkış yolu göster diyordum. Sonra çalışmak için bir kız geldi. Elinde hep dini kitaplar vardı. Başörtülü bir kızdı. İlahiyat fakültesinde okuduğu her halinden belliydi. Tam da gelip benim önümdeki masaya oturdu. Ben kitap okumadığım için etrafı izliyordum. Hep o kızı izledim. O kızda bir şey vardı beni çeken. Hiç tanımıyordum ama yaşadıklarımı ona anlatmak istiyordum. Belki de dini bilgisi var, beni kurtarır diye düşünüyordum. Bilmiyorum. Ama mola vermek için dışarı çıktığında ben de peşinden koştum. Gidip yanına oturdum, selam verdim. Çok nur yüzlü bir kızdı. İlahiyatta mı okuyorsun dedim. Biraz sohbet ettik öyle. Benim sürekli iç geçirmemden dolayı senin bir derdin mi var, bana bir şey mi soracaksın dedi. Aslında var ama nereden anlatsam, nasıl başlasam bilmiyorum dedim. Dinlerim ben seni, rahat olabilirsin. Elimden gelen bir şey varsa yardımcı da olmak isterim dedi. Bilmem ki olabilir misin? İnşallah olursun dedim ve yaşadığım her şeyi A'dan Z'ye anlattım. Kız şoka girmişti beni dinlerken. Arkadaşımın adını vermeyerek anlattım. Sonuçta aynı üniversitenin öğrencisiydik. Ben sana yardımcı olacak birini önerebilirim ama maalesef burada değil. Benim kendi memleketimde bir hoca var. Bu işlerden de çok iyi anlar dedi. Kızın memleketi çok uzaktı. Ama benim de gitmekten başka çarem yoktu. Orada kendi çabamla bulduğum hocalara güvenemezdim. Kız tanıdığı bu hocaya kefil oluyordu. Çok olayına şahit olduğunu anlattı. Ben sınavlarımdan sonra memlekete döneceğim. Eğer o zamana kadar bekleyebilirsen birlikte gideriz dedi. Gerçekten mi? Beni o hocaya sen götürür müsün dedim. Götürürüm tabii. Ama biraz sabretmen lazım. İki hafta sonra sınavlarım bitecek. O zamana kadar ben sana bazı dualar yazayım. Onları oku. Allah seni korur inşallah dedi. İnşallah dedim. Bana dualar yazıp verdi. Onları sürekli okuyordum. Faydası olmuştu ama tam olarak kurtulamamıştım. İki hafta sonra o kızla birlikte memleketine gittik. Hiç tanımadığım biriyle tanımadığım bir şehre gidiyordum. Yol boyunca bunları düşündüm. Hocasının yanına götürdü beni, tanıştırdı. Benim kafam o kadar dalgındı ki oraya gidince nerede kalacağımı bile düşünmemiştim. Yarım saatliğine görüşüp geri döneceğim gibi düşünmüştüm. Üç gün orada kalmam gerekiyormuş. Ama hocasından Allah razı olsun. O kadar iyi ağırladı ki adam beni. Hocanın oturduğu binanın alt katında kardeşi oturuyormuş. Sen üç gün boyunca burada kal, ben kardeşimde kalacağım. Eşim ve kızım da sana yarenlik ederler. Kendi evin gibi rahat et dedi. Allah bin kere razı olsun. Adam rahat etmem için evini terk edip kardeşinde kaldı üç gün. Eşi ve kızı da bir o kadar iyi insanlardı.
Bu üç gün boyunca belirli saatlerde hoca bana okumalar yaptı. Bazı duaları da benim okumam gerekiyordu. Ben de dilim döndüğünce onları okudum. Şimdi neden sana musallat oldular diyeceksiniz. Bana musallat oldular çünkü o gruptaki tek Müslüman bendim. Kafir cinler kafirlere Müslüman olmuyor ki. Onların derdi Müslümanlarla. O yüzden o on üç kişinin içerisinde bana musallat oldular. Bunların babamız dediği, şeytan dediği ifritler. Onlara hizmet ediyorlar. Kurbanları onlar için veriyorlar ve onlardan gelecek hakkında bilgiler alıyorlar. Aslında aldıkları bilgiler gelecekten bilgiler değil. Yani şu anda olmaya başlayan ama bizim bilmediğimiz bilgiler. Yani size şöyle söyleyeyim. Mesela birisi size birazdan kapı çalacak derse bu kişi geleceği bilmiş olmuyor. Aslında o ana kadar kapının önüne yürüyüp gelen birisi var. O bunu biliyor. Bu bilgiyi de cinler veriyor. Çünkü cin oraya doğru gelen birinin olduğunu biliyor. Biz bilmediğimiz için bu bilgi bize gelecekten gelmiş gibi gözüküyor. Aslında verdikleri bilgi şimdiki zamanın bilgisi. Sadece bizim görmediğimiz bir kısmı anlatıyorlar. Yoksa ne cinler ne de insanlar gelecek hakkında bilgi sahibi olamaz. Neyse hoca beni evinde üç gün boyunca ağırladı ve üç gün boyunca okumalar yaptı. Okumalardan sonra da bana bir muska verdi. Cevşene benziyordu. Ben de alıp taktım. Bundan sonra sana asla yaklaşamazlar ama ben yine de bunu veriyorum. Bunu da takarsan daha iyi korunmuş olursun. En az bir yıl çıkarma bunu dedi. Ondan sonra istersen çıkar dedi. Ama ben hala takıyorum. Hiç çıkarmadım. Çünkü onu taktıktan sonra gerçekten korunduğumu hissetmeye başladım. Hem de öyle sadece cinlerden, şeytanlardan değil, kazalardan, belalardan korunduğumu da hissettim. On kişinin içinde dokuzuna bir şey olurdu, bana olmazdı. O yüzden hala takıyorum. Hikayem biraz uzun oldu. İnşallah sizi sıkmamışımdır. Karamas tarikatı yüzünden bunlar geldi başıma. Sizinle paylaştığım için şimdiden çok rahatladım. İyi ki böyle bir kanal açmışsınız. Allah razı olsun. Size ve dinleyicilerinize selamlar, saygılar. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.